Tamam tamam ya, yeter. Hayır. Yat. Adam iyilikten anlar, döverim seni. Yat aşağı. Ey kafayı. Ey kafayı. İyi oldu mu şimdi? Evet, sonunda kendimi ısırttım. Kendimi ısırtacak bir köpek arıyordum, ısırttım. Allah'tan aşısı var. Teşekkür ederim. Rica ederim. Evet, süper, süper. Afiyetler olsun sana. Onların yerine de ye. Onlar bütün gece yatmışlar, bütün gün yatmışlar, acıkmamışlar. Bak yemeyecek yine. Evet, açıkça söylüyorum, kendimi ısırtıyorum ve zevkle ısırtıyorum. Zevk için ısırtıyorum. Çünkü bir amacım var. Benim için çok kutsal bir amaç bu. Çünkü amacım insanlara hayvan sevgisini aşılamak, onlara bunu yaşatmak. Bu yüzden, bu sebeple sosyal mecralarda 1000'e yakın videom var, paylaşımım var. Buna kanalize olmuş durumdayım. Çantamda hep mama, su, tımar aleti ve makas taşıyan bir insanım. Ve bunları yayınlıyorum insanlara, kullanırken yayınlıyorum, paylaşıyorum. Siz de yapabilirsiniz diye anlatıyorum. Hayvan korkusu nasıl yenilir, bununla ilgili videolarım var. Bir köpeğe, bir kediye nasıl yaklaşılır, bununla ilgili videolarım var. Hayvan sevgisi insan ruhunu yükselten rüzgarların başında gelir diye bir mottom var benim. Hayvanlara saygı duymuyoruz maalesef. Ben bile yeterince duymadığımı düşünüyorum. Çünkü hayvanlara kendimi ısıtırken onların alanına giriyorum. Alanlarını gasp ediyorum. İstemedikleri halde üstlerine gidiyorum defalarca. Israr ediyorum. Ve onlar da beni uyarıyorlar. Aslında ısırmıyorlar. Sadece uyarıyorlar. Git alanımdan, benim üzerime gelme diyorlar ve ben üzerlerine gidiyorum. Haksızım. Onların resmen alanlarına tecavüz ediyorum. Hata yapıyorum. Ama benim amacım var. Amacım, artık videolarımda açıklamaları düzeltiyorum, yazıyorum. Diyorum ki amacım ne olursa olsun onların alanlarına girmemek. Onlara bir alanlarına girmemek. Çünkü onların hepsinin var, onların da hayatı var. Onların da kaygıları, endişeleri var. Yani bir tanesi çünkü ısırdı, parmağımı ısırdı. Haklıydı. Sonuna kadar haklıydı. Çünkü defalarca uyardım. Git kardeşim diye anladı, üzerime geldi. Git kardeşim dedi. Ben de en sonunda ona kızdım ve korkuttum. Korkudan ısırdığını düşünüyorum. Ben hayvan sevgisine odaklanmıştım. İnsanlara hayvan sevgisini aşılamak odaklanmıştım. Artık şuna odaklanacağım. Yerel hayvan büyücüsü olarak bunları paylaşacağım. Yaptığım şeyleri, hayvanı aşılattıracağım. Hayvanı takip edeceğim. Ona annelik babalık yapacağım. Daha geniş düşüneceğim artık. Ve insanları da geniş düşünmeye, geniş bir şeyler yapmaya, projeler gerçekleştirmeye davet edeceğim, yönlendireceğim.